Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. 23 Mart Cumartesi günü 7 koşulu programda İstanbul'da start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. 1 numaralı Kerpiçli programımızın ilk konuğu Ali Mehdi Altın'la çalıştı sentetik pistte. 643,5, son 400'ü 28,6 oldu. 2 numaralı Ayhan Bey'im görüntüde, Bursa'da çalıştı Zülfikar Karabulut'la. 1001 11,5, son 400'ü 28,6 oldu 21 Mart'taki galobunda Ayhan Bey'imin. 6 numaralı Kılıç Ören de Bursa'da çalıştı. İrfan Yakut'la yaptı galobunu 17 Mart'ta. 859,2, son 400'ü 29,7 oldu. 8 numaralı Muteber Kocaeli'de Fırat Arslan'la çalıştı 21 Mart'ta. 643, son 400'ü 28 oldu Muteber'in görüntüye gelen galobunda. 10 numaralı Piyanist de Kocaeli'de çalıştı. 21 Mart'ta Musa Kemal Ceylan'la çıktı idman pistine Piyanist. 855, son 400'ü 28,4 oldu. 4 numaralı Fırtınalar Diyarı Ali Mehdi Altın'la sentetik pistte yaptı galobunu 21 Mart'ta. 643, son 400'ü 28 oldu Fırtınalar Diyarı'nın. 5 numarada Torhantay 21 Mart'ta iç pistte Bektaş Sav'la yaptı galobunu. 639,2, son 400'ü 26,5 oldu Torhantay'ın. 7 numarada Baba Zaman da iç pistte çalıştı. Hakan Güven'le yaptı galobunu 21 Mart'ta. 641, son 400'ü 27 oldu. 8 numaralı Baş Kasap 21 Mart'ta Hacı Altunbaş'la çalıştı. 641, son 400'ü 26,8 olan galobunu iç pistte yaptı Başkasap. 11 numaralı Turbo Dizel Suat Özkan'la 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 30,2 oldu iç pistte.
1 numarada Sembol Tay İstanbul'da katılacağı yarışa İzmir'de hazırlandı Murat Tokçalar'la. 21 Mart'ta 643.7, son 400'ü 29.2 oldu. 2 numarada Gurbet Ateşi Kocaeli'de 21 Mart'ta Yusuf Aktaş'la çalıştı. 856.4, son 400'ü 27.4 oldu Gurbet Ateşi'nin. 5 numarada Mehir Abla 21 Mart'ta Hakan Demirbaş'la Bursa'da yaptı galobunu. 858.5, son 400'ü 28.2 oldu Mehir Abla'nın. 6 numarada Şans Kaynağı. İçte öndeki kırattı. Seleboy ise dışta gerideydi. Mustafa Bahri Orman'la çalıştı. 1400'ü 1.41, 1000'i 1.10.7, son 400'ü 28.9 oldu. 8 numarada Ciğerpare Soner Hakalmaz'la çalıştı Kocaeli'de. 17 Mart'ta 1000'i 1.16, son 400'ü 30 oldu Ciğerpare'nin. 10 numaralı Ağdaşlı Okan Beşli ile 21 Mart'ta sentetik pistte çalıştı. 40 ısrak 600'ünü 40.3, son 400'ünü 26 yaptı. 11 numaralı Mrs. Paris görüntüde. 21 Mart'ta çalıştı Gökmen Gökçe ile sentetik pistte. 643.6, son 400'ü 29 oldu Mrs. Paris'in. 1 numaralı Aras'ın Aslanı 21 Mart'ta Sefer Demir'le çalıştı iç pistte. 637, son 400'ü 23.8 oldu Aras'ın Aslanı'nın. 3 numaralı Festival Fever Zülfikar Karabulut'la Bursa'da 17 Mart'ta çalıştı. 1000'i 1.02.4, son 400'ü 24.3 oldu Festival Fever'ın. 4 numaralı Perfect Player sentetik pistte Yasin Demirkıran'la çalıştı. 21 Mart'taki galobunda 635.8, son 400'ü 23.3 oldu Perfect Player'ın. 5 numarada Proteus 21 Mart'ta iç pistte çalıştı Sefer Demir'le. 637.6, son 400'ü 24.8 oldu Proteus'un. 6 numaralı Song Rising 19 Mart'ta Tolgahan Keresteci ile iç pistte yaptı çalışmasını. 849.5, son 400'ü 24.2 oldu Song Rising'in.
2 numaralı Fiçiçiçu 21 Mart'ta Zülfikar Dursun'la iç pistte çalıştı. 636.7 son 400'ü 24 oldu Fiçiçiçu'nun. 3 numaralı Gökdoğan iç pistte Cuma Altunbaş'ta yaptı galobunu 21 Mart'ta. 637.4 son 400'ü 24.7 oldu Gökdoğan'ın. 4 numaralı King of the Win 21 Mart'ta Kadir Çelik'le çalıştı. 800'ü 49 son 400'ü 23.6 olan galobunu sentetik pistte yaptı King of the Win. 5 numaralı Sönmez Yiğit dışta, Arslansa içteydi. Yılmaz Kaya ile çalıştı. 636.6 son 400'ü 23.6 oldu Sönmez Yiğit'in iç pistteki galobunda. 6 numaralı Efsane Can iç pistte Okan Beşli ile çalıştı 21 Mart'ta. 637.7 son 400'ü 24.7 oldu Efsane Can'ın galobunda. 8 numaralı Ultimate Decision 22 Mart'ta Ramazan Arslan'la sentetik pistte çalıştı. 637, 423.5 son 211.6 olan bir sprint yaptı Ultimate Decision. 9 numaralı Mrodion Mehmet Gündüz'le çalıştı iç pistte 21 Mart'ta. 635.8 son 400'ü 23.3 oldu. 10 numaralı Bodacious 21 Mart'ta yaptı galobunu Recep Ketme ile. 635.8 son 400'ü 23 oldu. Sentetik pistte çalıştı Bodacious. 2 numaralı Bertan Han 21 Mart'ta Efecan Özmüş'le yaptı galobunu iç pistte. 640.8 son 400'ü 26.3 oldu Bertan Han'ın galobunda. 3 numarada Cidalı Kenan 21 Mart'ta Muhammed Bedir Sakallılarla çalıştı. 641.8 son 400'ü 27.6 oldu Cidalı Kenan'ın. 4 numarada Efahim 21 Mart'ta Yasin Demirkıran'la çalıştı iç pistte. 642.8 son 400'ü 28.5 oldu Efahim'in. 5 numaralı Nando iç pistte çalıştı. Nando içte, Tolunay ise dıştaydı. Batuhan Keresteci ile yaptı galobunu. 640 son 400'ü 26.2 oldu Nando'nun.
6 numarada Sürgün Kral görüntüde. Osman Koparan'la 400 metrelik bir sprint yaptı Sürgün Kral. 400'ü 25.7 ile geçti sentetik pistte. 8 numaralı Nida Hatun Sedat Çiftçi İdaresi'nde 22 Mart'ta bir kenter yaparak katılacağı yarışa hazırlandı. 9 numarada Mertcan Tay Yunus Yalvan'la çalıştı 21 Mart'ta. 640.7 son 400'ü 26 olan galobunu sentetik pistte yaptı Kırsafkan. 10 numaralı Rigel geride içte, önde ise Kral Ömer vardı. 17 Mart'ta 1000'i 1.12.2 son 400'ü 28.4 olan galobunu Mahmut Bağ'la Bursa'da yaptı Rigel. 1 numarada Jack Sparrow Yılmaz Öztaş'la çalıştı 22 Mart'ta. İç pistte bir sprint yaptı. 400'ü 24.8 son 200'ü 12.3 oldu sprintinde. 2 numarada Polpo İç pistte Ali Mehdi Altın'la çalıştı. 21 Mart'ta 636.2 son 400'ü 23.8 oldu Polpo'nun. 3 numaralı El Transcantabrico 638.5 son 400'ü 25 olan galobunu sentetik pistte Ayetullah Demir'le yaptı El Transcantabrico. 4 numarada Dispergatör 400 metrelik bir düzlük sprinti yaptı. 400'ü 23 oldu. Sentetik pistte Gökmen Gökçe ile yaptı sprintini. 5 numarada Mr. Big Shot 20 Mart'ta Ufuk Bilik'le iç pistte çalıştı. 848.7 son 400'ü 24.4 oldu Mr. Big Shot'ın. 6 numaralı Regamur Bayram Aktaş'la 21 Mart'ta çalıştı iç pistte. 639.5 son 400'ü 25.5 oldu Regamur'un. 7 numarada Silistre görüntüde. 636.7, 424 son 212 olan bir sprint yaptı. İç pistte Ramazan Arslan'la yaptı sprintini Silistre. 9 numaralı Flatios. Sentetik pistte 21 Mart'ta 637 son 400'ünü 24.2 yaptı. Flatios Ayetullah Demir'le çalıştı.
10 numaralı Mariskal 21 Mart'ta sentetik pistte Olcay Aktürk'le çalıştı. 638.7, son 400'ü 24.5 olan yarış galobuyla görüntüde Mariskal. 12 numaralı Breaking News görüntüye gelen son safkan Yasin Demirkıran'la 21 Mart'ta çalıştı iç pistte. 600'ü 40, son 400'ü 27 oldu Breaking News'in. Değerli izleyenler, 7 koşudan oluşan idman pisti programı geride kaldı. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.